Yeşil bayrak, beş kırmızı ışık, yağmur altında Almanya Grand Prix'sine başlıyoruz. İşte yarışın startı verildi. Hamilton sağa doğru kapanmaya çalışıyor. Patinajda kalanlar var. Verstappen çok yavaş kaldı. Hamilton ve Bottas ilk iki sırada. Kimi Raikkonen üçüncülüğü almış vaziyette. Verstappen dördüncü, yanında Grosjean var. Bottas dışarıya taştı. Hamilton rahat lider giriyor. Raikkonen tecrübeli isim üçüncü sırada şu anda. Bottas ikinciyi korumaya çalışıyor. Spreyle beraber geliyoruz. Verstappen geriye düştü, dördüncü. Dışarıya uçuyor. Sainz, Grosjean, Giovinazzi de uçtu. Leclerc'in yanında Gasly var. Red Bull'lar çok yavaş kaldı startın ardından. Mercedes ilk iki sırada, Hamilton lider. Bottas ikinci, yaşlı kurt Raikkonen üçüncü sırada. Verstappen'i dördüncü sırada görüyoruz. Grosjean ardında Sainz var. Renault ile beraber Hülkenberg'in iyi kalktığını görüyoruz. yedinci sıraya kadar çıkmış gibi duruyor Hülkenberg. T altıdaki büyük frenleme. Hülkenberg'le Grosjean yan yana geldiler. Leclerc var arkalarında. Gasly dışarıda, üçlü yan yana geldi. Bir temas var. Grosjean'la ve Hülkenberg arasında Sainz geri dönerken Leclerc'i sıkıştırdı. Hamilton şu anda rahat şekilde lider. Bottas ikinci, Raikkonen üçüncü, Verstappen dördüncü, Hülkenberg harika start. Devamında Leclerc'in de tırmandığını görüyoruz. Gasly ve Grosjean'ı avlamış vaziyette Ferrari sürücüsü. Sıralama tamamen karışmış oldu orta sıralarda. Mercedesler ve onları takip eden Raikkonen. Sergio Perez atağa kalkmaya çalışıyor. Ön tarafta Verstappen'le Raikkonen'in mücadelesi. Verstappen Raikkonen'i geçiyor Red Bull'la. Kariyerinde bu kadar geriden başlayıp bu arada spin var sevgili seyirciler. Ön tarafta spin var. Perez spin attı. Sergio Perez spin attı. Otomobilde hasar var. Güvenlik aracını yeniden görebiliriz. Kenara oturmuş vaziyette. Perez'in Racing Point'i. Hamilton en hızlı turu elde etti. otuz dört yedi yüz yirmi ve güvenlik aracı. Keyifli başladı Hockenheim'daki yarış. İşte Perez hızlanma bölümünde devamlı patinajda kalan otomobille zorlanıyor gördüğünüz gibi. Burada kontrası yetmiyor Perez'in ve duvara çarpıyor. Bottas'ı da görüyoruz. Arka tarafta keza Verstappen de içeride. Mercedes çifte pit stop yapıyor. Raikkonen, Hülkenberg, Leclerc hepsi pite geldi. İyi bir zamanlama Mercedes için. Hamilton hemen ardından Bottas geldi. Bottas biraz yavaş kaldı. Tabi trafikten dolayı geri dönüşü de ayarlamak gerekiyor. Verstappen önündeki yerini korumuş oldu. Valtteri Bottas, Leclerc Ferrari ile pitte. Herkes pite geldi sevgili seyirciler. Bottas, Verstappen, Raikkonen, Hülkenberg, Leclerc, Grosjean, Sainz, Giovinazzi, Ricciardo. Suya ihtiyaç var asfalt üzerinde.
Daha çabuk eriyor bu kadar az suda. İşte Charles Leclerc şimdi ilk viraja doğru içeriye bakmaya çalışıyor. Bottas henüz tur. Magnussen piste tutunmakta zorlanıyor. Leclerc şimdi içeride istediği konumu yakaladı ve geçiyor. Charles Leclerc, Ferrari'nin genç yıldızı dışarıya taştı. Magnussen şimdi çekiş yakalayacak mı? Olmadı. Hülkenberg'e bir fırsat doğdu. Nico Hülkenberg, onun da kariyerinde podyum yok. Bugün belki bir sürpriz yapar. Magnussen'i geçti ve Renault ile Hülkenberg şu anda beşinci. Charles Leclerc'e atak yapmaya çalışıyor Hülkenberg. Leclerc önde, frenlemeye geliyoruz. Çok derinden girdi Hülkenberg altıncı viraja. Daha iyi bir çekiş yakalamaya çalışıyor Renault ile ama olmadı. Leclerc. Raikkonen Magnussen'i sıkıştırırken Sebastian Vettel atak yapma şansı doğdu. Start düzlüğündeyiz. Vettel Alfa Romeo'nun yanına geliyor. İlk viraj çok hızlı. Raikkonen geçit vermedi eski takım arkadaşına. Çok daha iyi bir çekişle geldi ilk virajın çıkışına. Kimi Raikkonen Magnussen'i geçiyor. Vettel'in atağını savuşturmakla kalmadı. kırk yaşındaki Raikkonen Magnussen'i de avlıyor. Şimdi Vettel Magnussen'i zorlayacak. altıncı viraja doğru dışarıdan geldi Vettel ama çok büyük sürat farkı var. Lastikte sıkıntı yaşamaya başladığını duyuyoruz Verstappen'in. Bu arada büyük bir duman bulutuyla beraber şu anda ön tarafta Renault'da problem var sevgili seyirciler. Ricciardo tüten otomobiliyle beraber kenara çekmeye çalışıyor. Renault'da Daniel Ricciardo olası bir motor problemiyle karşı karşıya. Cyril Abiteboul ekranlarda. Raikkonen mücadelesi ve şu anda Sainz bariyerlerin dibinde durmuş vaziyette. Geri vitese takıyor. Stadyum bölgesindeyiz. Otomobili doğru yöne doğru çeviriyor. Sainz Norris'in ardına. Sainz böyle dışarıya taşıyor. Sonrasında da kontra fayda etmiyor. Boyalı alanda çakıla gömülmeden neyse ki durdurmayı başardı otomobili. En azından seyircilere keyifli bir an izletiyor. İspanyol sürücü.
Sorry guys, that's unfortunate.
Arayı kapatan Leclerc, Verstappen pite geliyor. Ön bölümde de Red Bull hamleyi yapıyor. Bottas'a karşı, Mercedes'e karşı. Vettel'in ilk sektör derecesi yağmur lastikli Hamilton'la aynı onda bir saniyede geldi sevgili izleyiciler. Orta hamura geçiyor Verstappen. bir otuz üç nokta beş. Vettel'in son tur zamanı Hamilton'dan daha yavaş. Şu anki şartlara bakarsak Kvyat, Norris, Stroll pit alanına geliyor.
Wow, Norris'ten harika bir pit çıkışı geldi. Jeneriklere girer gerçekten de. Bottas pitte. Valtteri Bottas pitte. Orta hamuru hazırlıyor Mercedes mekanikerleri. Sorunsuz bir pit stop. Max Verstappen, sarı bayraklar var sevgili izleyiciler. Verstappen hızlanmakta zorlanıyor şu anda. Bir hata mı yaptı acaba stadyum bölgesinde? Evet. Verstappen de spin atıyor. üç yüz altmış dereceden sonra harika şekilde döndü yola.
Mate, you didn't give me the soft tires. It's way too hard.
Niye bana yumuşak lastiği vermediniz? Bu lastik çok sert diyor Verstappen. Bu arada Raikkonen pit alanında Giovinazzi ile beraber. Alfalar da pite geldi. Lando Norris şu anda kenara çekmek üzere. Norris çimenlere geliyor. McLaren'de harika bir pit çıkışından sonra işte aralıklardan birisinin önünde duruyor. Bu fırsatı kullanacak mı? Sanal güvenlik aracı yumuşak lastiğe geçiyor. Ferrari'de şu anda Leclerc ikinci sırada. Bottas ve Verstappen üç ve dört. Çok fazla zaman kazanamamış olacak. Evet, uygulama bitti. Böylece canlı bir pit stop yapıyor Mercedes mekanikerleri. Lastiklerin nasıl bittiğini sizler de gördünüz. Sol önde problem var. Sol ön yavaş değişti. Çok fazla marjı vardı Hamilton'ın bu arada ama zaman kaybı var Mercedes sürücüsü için. Ve Hamilton şimdi pitten çıkıyor. Charles Leclerc bariyerlerde. Geçen sene aynısını Vettel için anlatmıştım. Charles Leclerc bariyerlerde. Leclerc bariyerlerde. Çakıldan çıkmaya çalışıyor Ferrari'nin genç yıldızı. Ama yarış bitmiş gibi duruyor Leclerc için. Charles Leclerc'in üçüncü hatası olacak. İşte bu şekilde çok kaygan bölüme giriyor Leclerc. Neredeyse ağır çekim çarpıyor bariyerlere. Görüyorsunuz. yirmi bir yaşındaki Monakolu yıldız yarışa böyle veda ediyor.
We are boxing though. We're going to box this lap.
Dışarıya çıkan isim bu arada Hamilton sevgili seyirciler. Hamilton pist dışına çıkmış vaziyette, pit alanına daldı. Onu da pite çağırdılar. Bottas öne geçti. Valtteri Bottas öne geçti. Hamilton'ın ön kanadı kırık. Lewis Hamilton'ın ön kanadı kırık.
Hamilton kırık ön kanatla beraber pite geldi. Mercedes mekanikerleri hazırlıksız yakalandı sevgili seyirciler. Büyük telaş var Mercedes'te. Hamilton çok uzun yıllar sonra yarış içerisinde bir sürüş hatası yapıyor. Sonucu etkileyecek bir hata. Ön kanadı değişiyor Mercedes'in. Leclerc kaldı ve Hamilton kanat kırmış vaziyette. Şu anda Bottas lider. Güvenlik aracı var. Lastikler de değişmemiş vaziyette. Verstappen'le Hülkenberg pite girip çıktılar. İşte ön kanat değişiyor. Telaşlı bir pit stop. Mercedes hiç alışık değil böyle durumlara. Lastikleri bekliyorlar. Neredeyse bin dokuz yüz ellilerdeki kadar sürdü pit stop gördüğünüz gibi. Lastiklerin de karışmaması lazım bu arada. Hamilton hala dördüncü sırada. Yağmur lastiği taktılar. İnanılmaz bir yarış gerçekten de Almanya'da, Hockenheim'da. Ve yarış lideri Hamilton saatler süren pit stopun ardından dördüncü sırada piste doğru ilerliyor. İşte heyecan tavan yapmış vaziyette. Verstappen iyice yavaşladı. Bakalım nerede gaza basacak. Stadyum bölgesindeyiz. Hülkenberg'in belki de hayatının en önemli pozisyonu olabilir bu. Şu andaki ikincilik. İşte yeniden başlıyoruz. Verstappen, Hülkenberg, Bottas, Albon, Hamilton. Tepe taklak oldu sıralama sevgili seyirciler. Yarışa dokuzuncu başlayan Hülkenberg ikinci sırada. Sebastian Vettel Gasly'yi sıkıştırıyor. Vettel şu anda sekizinci. Arkasında Giovinazzi var. İtalyan Giovinazzi Ferrari'nin arkasında. Önde Verstappen. Arkasında Hülkenberg, Bottas, Hamilton. Hava koridorunda Sainz var. Albon'u sıkıştırmaya çalışıyor Mercedes'te. Şampiyona lideri. Dışarıdan gelmeye çalıştı altıncı virajda. Şimdi daha iyi bir çıkış yakalamaya çalışacak. Zaman cezası geliyor Lewis Hamilton'a beş saniye. Bu arada Vettel'le Gasly'nin mücadelesi. Vettel Gasly'nin önünde. Valtteri Bottas çok geriden geldi. D R S açıldıktan sonra iç çizgiyi yakaladı. Hülkenberg de çok önde götürüyor yarışı. Sarı bayraklar var ve Hülkenberg, Nico Hülkenberg bir kez daha podyum yakalayabileceği bir yarışı kaza yaparak noktalıyor. Nico Hülkenberg. Bu kadar yıldır podyuma çıkamamasının sebeplerinden birisi de bu. Azerbaycan'da iki yıl üst üste podyuma gidebilecekken kaza yapmış, hatırlayacaksınız. Ve Hülkenberg stadyum bölgesi ve bariyerler, bir kez daha güvenlik aracını görebiliriz.
İşte neredeyse ağır çekim kazaları turdan itibaren heyecan yeniden başlıyor, eğlence yeniden başlıyor. Yağmur beklentisi kalmadı artık yarışın sonuna kadar. Kazanmak için en iyi şans Verstappen'i yarışın yeniden başladığı anda avlamak demişti yarış mühendisi Bottas'a ama Verstappen çoktan uzadı gitti, bir nokta altı saniye. Hamilton'ın şimdi memnun olmadığı lastiklerle beraber arkadakilerle fark açması gerekiyor. Şu anda onuncu sıraya geriliyor. Alacağı beş saniyeyle birlikte. Pite giriyor Sainz ve Gasly. Bottas pitte. Verstappen pitte sevgili seyirciler. Slick lastikler geldi güvenlik aracının hemen ardından. Şimdi Hamilton yeniden lider oldu. Raikkonen ikinci, Vettel üçüncü sırada. Muhteşem bir yarış. Her tur her şey değişiyor. Hamilton şimdi lider. beş saniye cezası var. Sebastian Vettel şöyle bir sendeledi. Raikkonen ikinci. Vettel üçüncü. Giovinazzi, Russell, Stroll oldu sıralama. George Russell, Claire Williams böyle şartların fırsatını kullanmamız lazım diyordu yarıştan önce. Vettel eski takım arkadaşını zorluyor. Şampiyonların mücadelesi. Ferrari'ye karşı Alfa Romeo. Raikkonen aynayı keserek ilerliyor. Vettel burnunu soktu. Vettel burnunu soktu ama Raikkonen direniyor. altıya düştü ve şu anda Hamilton'ın ardından Raikkonen ve Vettel de pite geliyor. Stroll bir yirmi beş dokuz yüz elli altı Racing Point erken geçmiş slick lastiğe. beş saniye ceza var Lewis Hamilton için. Şimdi Vettel'in lastikleri değişiyor. Yumuşak lastiğe geçiş yaptı Ferrari ile Sebastian Vettel, Giovinazzi ve Lance Stroll lider. Racing Point'le inanılmaz bir yarış. Daniil Kvyat deniz tutur. Şaka yapmıyorum, sarhoş değilim sevgili seyirciler. Stroll lider, Daniil Kvyat deniz tutur. Böylesine inanılmaz bir yarış gerçekten de. bir yirmi bir dört yüz otuz Daniil Kvyat deniz tutur. Ve Verstappen şu anda yeniden ilk sıraya çıkmış oldu. Lance Stroll, Daniil Kvyat Stroll'e karşı atak yapmaya çalışıyor. Büyük blokaj geldi Stroll'den. Bottas dördüncü. Hamilton şu anda on ikiye gerilemiş vaziyette. Kvyat ikinciliği alıyor, Stroll'ü geride bırakarak. Toro Rosso ile Daniil Kvyat ikinci. Grubun önünde. Yine sarı bayraklar var. Pist dışında bir Mercedes sevgili seyirciler, Hamilton. Lewis Hamilton pist dışında bir kez daha. Lewis Hamilton bir kez daha pist dışında. Son dünya şampiyonu umduğunu bulamıyor. Almanya'da normalde yağmurda en başarılı isimlerden birisidir Hamilton.
Bu şekilde spin atıyor Hamilton. Bariyerlere çarpmadan otomobili toparlıyor ve yola devam ediyor. Çare kalmadı gibi. Arkada uçan bir Mercedes var ve Valtteri Bottas yarış dışı. Valtteri Bottas yarış dışı. Bottas Almanya'da Mercedes'te yarış dışı. Bir kez daha güvenlik aracını göreceğiz. İşte arka tarafı kopuyor otomobilin. Bottas Hamilton gibi toplayamıyor ve yüz seksen yedinci kez güvenlik aracını içeriye davet ediyor. Sol arka lastik çok hafif şekilde ıslak hatta giriyor. Gördüğüm kadarıyla. İşte burada ve Bottas'ın yarışının sonu oluyor. Çok önemli bir fırsata sahipti. Hamilton gerilerdeyken Macaristan'da bekleyebileceğimiz heyecanın fazlasını da bugün yaşadık. Hem Almanya hem Macaristan toplamı kadar belki de. Sebastian Vettel geliyor Stroll'e karşı. Vettel dışarıdan geliyor. Racing Point'i geçiyor. Taraftarlarını ayağa kaldırıyor ve podyumu yakalıyor Sebastian Vettel. Sebastian Vettel podyumu yakalıyor. Sebastian Vettel'in Ferrari'de koltuğuna geleceği tartışma altında arka tarafta pazara giden bir Red Bull var. Pierre Gasly. Pierre Gasly. Lastik patlatıyor Pierre Gasly. Gasly de fırsat tepen isimlerden birisi oluyor. Red Bull'la Albon'u sıkıştırıyordu.
Yeah, copy.
No way.
Kanadı kırılıyor. Gasly'nin Albon'u geçmeye çalışırken ve o kanat altına giriyor Red Bull'un. Sebastian Vettel şimdi ikinci sıra için atağa kalkıyor. Daniil Kvyat'ın yanında Ferrari ile Sebastian Vettel ikinci. Sebastian Vettel ikinci. Yarışın sonlarına doğru uyanıyor dört kez dünya şampiyonu. Sonuncu başladı yarışta ikinci sıraya çıkıyor Sebastian Vettel. Yarışı kontrol altında götürüyor. Motodrom bölümünde Red Bull sürücüsü Honda motorlu otomobille beraber Avusturya'dan sonra sezonun ikinci zaferi, Formula biri niye sevdiğimizin özeti olan yarışı Verstappen kazanıyor. Muhteşem bir yarışı Verstappen kazanıyor. Vettel ikinci sıra, Daniil Kvyat üçüncü olarak podyuma çıkıyor. İnanılmaz bir yarış ve Kvyat üçüncü oluyor.